Selamun Aleyküm. Suçlulukla ilgili neler hissediyoruz? Hayatımızdaki pişmanlıklar, zorlamalar, kendimizi kötü hissettiğimiz zamanlarda bu pişmanlıklar ve suçluluk duygusundan nasıl kurtulacağımızı Kıyamet Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 75. suresi ve bugün ilk 15 ayetinden bahsedeceğiz. Bize bir yol gösterecek. Öncelikle suçluluk psikolojisinin nasıl oluştuğuna bir bakalım. Erikson'un dönemlerine göre lokomotor genital dönem diye adlandırılan, Freud'un da genital dönem diye isim verdiği 3-5 yaş arası dönemde insanlar, yani çocuklar o dönemde inisiyatife karşı suçluluk duygusu kazanıyor. Bu nasıl oluyor? Çocuk yaşıtlarının arasında, okulda, sokakta, dünyanın kendi kendisiyle karşı karşıya. Her şeyi merakla ve istekle ele alır. Motor ve entelektüel merakı kendi inisiyatifindedir. Bu ne demek? Yani istediği şekilde bedensel hareketlerini kendisi ayarlar, istediği yere gider, gelir. Entelektüel hareketleri ise merakları, yani zihinsel meraklarını doyurabilmek için değişik şeyler dener ve oyunlar oynar, insanlara yaklaşır. Peki bu dönemde baktığımız zaman inisiyatifini desteklenip desteklenmemesi, yani çocuğun inisiyatifi ne demek? Kendi seçimlerini kendisi yapıp doğruyla yanlışı ayırt etme becerisi. Bunu destekleyip desteklemememiz şuna bağlı: çocuğun ne kadar fiziki olarak serbest bırakıldığına ve entelektüel merakının nedenli doyurulduğuna bağlıdır. Fiziki serbestlikten kasıt çocuğun rahat bir şekilde arkadaşlarına gidebilmesi, arkadaşlarının evine gidebilmesi, onların gelmesi, komşuya, sokağa, bakkala, belirli ölçülerde tabii ailenin gözetiminde ve belirli sınırlarda rahat bir şekilde fiziki olarak hareket etmesi. Arkasından da entelektüel merakının doyurulabilmesi için yaşına uygun zeka ve hafıza oyunları, dikkat oyunları gibi oyunlarla çocuğun desteklenmesi ve meraklarının giderilmesi, sorduğu her sorunun cevaplanması gerekir. Bu şekilde çocuk inisiyatif kazanır ve suçluluk duygusuyla büyümez. Eğer ilgileri, merakları, davranışları nedeniyle çocuğun kendisini kötü hissetmesine neden olunmuşsa tabii ki bu dönemden suçluluk duygularıyla çıkacaktır. Peki ne yapmak gerekiyor? Çocuğun kendi istekleri var. Bu suçluluk duygusu dediğimiz şey ne? Kendi istekleriyle çevrenin ondan istediği şeyler, ne yapmasını istediği şeyler arasındaki farkın açılmasıyla çocuğun suçluluk duygusu hissetmesi. Yani şöyle oluyor, çocuk kendi istekleri arttıkça çevrenin ve ailenin ondan kısıtlamaları da artıyorsa, aradaki fark arttığı takdirde çocuğun suçluluk duyguları da artıyor. Böyle bir durumda çocuğun aileye olan ilgi ve bağlılığı da azalır. Peki ne yapacağız? Bu ikisini dengelemenin bir yolunu bulacağız.
Kendi isteklerimizle çocuğun isteklerini dengelememiz gerekiyor. Nasıl olacak bu? Bizim istediğimiz seçenekleri çocuğa sunacağız. Bu şekilde çocuk inisiyatif kazanarak kendisi seçtiğini düşünecek ve seçme özgürlüğüne kavuşmuş olacak. Bu şekilde yaptığımız zaman bu dönemde çocuk amaçlara ulaşabilmesi için çalışması gerektiğini, yani çalışma anlayışı kazanmaya başlayacak. Böylece ilkokul ve diğer dönemlerde çocuğun çalışma alışkanlığını belki bu dönemde atmış oluyoruz. Peki biz geldik 40 yaşına, 30 yaşına, 20 yaşına, her neyse artık o dönemde değiliz. Bu yaşta bir çocuğumuz varsa bunu böyle eğitelim. Fakat biz şimdi ne yapacağız? Bu yaşımızda işte Kıyamet Suresi bize bu şekilde bir yol gösterecek. Öncelikle La uksimu bi yevmil kıyame diyerek kıyamete yemin ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yani kıyamet bir şeylerin bittiği, artık yeni bir şeylerin başladığı, dünya hayatımızın bitip yeni hayatımıza başlayan sinyalin çalındığı zaman. Artık bitti. Her şeyin son bulunduğu zaman. Ve la uksimu bin nefsil levvame derken kendi kendini kınayan nefse yemin olsun ki insan kendini kınar, suçluluk duyar. Buna da yemin ediyor. Çünkü bu önemli bir şey. Yeminler önemli şeyler için yemin edilir. Ne zaman kınayacak insan kendini? Kıyamette yaptığımız şeyler ve yapamadığımız şeylerden dolayı kendimizi kınayacağız. Eyahsebul insanu ellen necma'a izame. İnsan kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi zannediyor. Bela kadirine ala en nusevviye benane. Hayır, onun parmak uçlarına kadar bir araya getirmeye kadiriz. Neden parmak ucu? Her insanın parmak ucu birbirinden farklıdır. Dolayısıyla fıtratlarımız farklı, kişiliklerimiz farklı, dünya görüşümüz farklı. Herkesin kendini suçlu hissettiği şeyler de farklıdır. Buna göre bir çözüm bulur. Herkes kendine parmak ucuna kadar bir araya getirmeye kadir olan Rabbimiz bize farklı seçenekleriniz var. Bu seçenekleri bulup onları kullanın demek istiyor. Hepiniz birbirinizden farklısınız. Bel yuridul insanu liyefcura emame. Hayır, insan biraz daha önden günah işlemek ister. Bunu da nasıl yapıyor? Yes'elu eyyâne yevmül kıyâme. Kıyamet günü ne zaman gelecek diye sorar. Yani daha vakit var. Biraz daha vaktim var. Biraz önden günah işleyeyim. İstediğim şeyleri yapayım. Bu şekilde daha yapması gereken şeyleri ertelemeye başlar insan. Peki kıyamette ne olacak? Arkasından feize berigal basar. Gözler kamaştığında ve hasefel gamer. Ay batırıldığında ve cümiya şemsü vel gamer. Ay ve güneş bir araya getirildiğinde. Bu üç tane vurgu bize neyi gösteriyor? Kıyametin koptuğu anda gözler fal taşı gibi açılacak. Korkudan, kaygıdan, endişeden, öfkeden, her neyse.
Peki acaba bugün de bunu yaşadığımız anlar oluyor mu? Gözlerimizin fal taşı gibi açıldığı, kendimizi çok korkmuş, kaygılı, öfkeli hissettiğimiz zamanlarda. Ve ay da battığı zaman, ay nedir? Güneşin ışığını yansıtır. Kendi ışığı yoktur. Yani bugün Kur'an-ı Kerim eğer güneşse o güneşin ışığını yansıtacak insanlar, bunu okuyup insanlara anlatıp bakın doğru olan budur, bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor diyen insanların artık olmadığını düşünelim. Çünkü kamer yani ay battığında ve cümiye şemsü vel kamer, güneş ve ay bir araya geldiğinde artık ay güneşine kavuştu, güneş de ayına kavuştu. Peki biz ne yapacağız? Allah'ın yolundan giden insan Allah'a kavuştuğunda yegulul insanu yevmeizin eynel mefer. İnsan diyor ki kaçacak yer neresi? Kelle, hayır, la vezer. Kaçacak bir yer yok. İlâ rabbike yevme izinil müstegar. Kaçacağımız yer ancak Allah'tır. Varılacak yer Rabbimizdir. O gün mü? Sadece o gün mü bunu düşüneceğiz? Aklımıza o gün mü gelecek? Bugün dünyada da bunun provasını yapabiliriz. Bugün yaşadığımız sorunlarda Allah'a kaçarsak, Allah'ın bu sorunlara nasıl çözümler bulduğunu, bize nasıl çözümler önerdiğini, rehberlik nasıl yaptığını görürsek, bugün de Allah'a kaçma davranışımızı pekiştirmiş oluruz. O gün de doğal olarak aklımıza ilk gelecek şey Allah'a kaçmak olur. Çünkü hayatımızı bu şekilde yönetmişizdir. Yunebbeul insanu yevme izin bime kaddeme ve ahhar. İşte suçluluk duygusunun temelinde yatan şeyin ne olduğunu bu ayet bize söylüyor. O gün insanlara neyi ertelediği, neyi önden gönderdiği haber verilir. Yani insanlar bazı şeyleri erteliyorlar, bilerek ya da bilmeyerek. Arkasından da bu ertelediğimiz şeylerden dolayı suçluluk hissediyoruz. Yaptığımız demiştik hatırlarsanız videonun başında, ya da yapmadığımız şeylerden dolayı. Yaptığımız yanlışlar ya da yapmadığımız doğru davranışlardan dolayı suçluluk hissediyoruz. İnsana bu söylenir. Neyi öne aldın, neyi erteledin? Ama aslında işin tuhafı belil insanu ala nefsihi basira. Aslında insan kendisine şahittir. Yani o gün bana haber verilecek ama bugün ben zaten biliyorum neyi ertelediğimi, neyi öne aldığımı. Velev elga meazira diyor. Yani aslında o bazı mazeretler buluyor. Mazeretler bulmuş olsa bile ben bir mazeret buluyorum ama bu mazeretlerin sonucunda aslında biliyorum neyi ertelediğimi. Şimdi gelelim suçluluk duygusunun çözümüne. Demek ki suçluluk duygusunun temelinde erteleme duygusu var. Bir şeyleri erteliyoruz. Arkasından da ertelemenin sebebi, yani aslında ertelemeyi giderebilmemiz için en önemli engel ne? Mazeretler. Mazeretlerimizi bulup onları ortadan kaldırdığımız takdirde ertelemekten de kurtulacağız ve dolayısıyla suçluluk duygusundan kurtulacağız. Peki ertelediğimiz şeyler neler? Öncelik ve önemlilik sırasına göre yapmamız gereken işleri bir sıralayalım.
Önce ve önemli olarak yapmamız gereken şeyleri yapalım. Sonra diğer geri kalan işlerimizi de yapalım tabii ki. Böylece otomatikmen mazeretlerimizi de ortadan kaldırmış olacağız. Bu şekilde suçluluk duygusundan da kurtulacağız. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üstünüze olsun.